Mustafa abi. Gelsene buraya. Sana bana inanmıyorlar. Sen söyle gel. Bir açıklama yapsana bu çete. Bu çete bir açıklama yap. Abi tutuklandı mı tutuklanmadı mı abi?
Tamam şu anda kelepçe takılı gidiyor. Birazdan gidiyor.
<laughs> Allah'ım ya. Ulan ya.
Kadir bunlar nasıl bana ben ellemiyorum. Bunlar kendine nasıl geliyor buraya?
Ya abi işte ne bileyim sen ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum. Bu nasıl geliyor bunlar?
Arkadaşlar ben diyorum ki Tuğyan tutuklanmış ama bunlar hala şey yapıyorlar. Ya biz atıyoruz biz atıyoruz.
Abla çok karışık. Abla çok karışık. Çok karışık. Abla çok karışık olmuş bunlar. Geliyor şu anda yayından şey yapmak zorundayım. Geliyor, geliyor.
Kadir, bu konuşan kim şimdi?
Hangisi?
Nasıl?
Bu konuşan
Abi millet beni arıyorlar. Lan canlı yayındayız ha. Televizyonlarda şu an canlı yayındasınız ha.
Şimdi beni aradı şeyden, Amasya'dan arıyorlar.
Abi yok be gazeteci. Şey de abi haberci de abi. Sorun abi ben söyleyeyim. Nerede bu TikToker? TikToker kardeşim şu TikToker'la sen yerleşsene. Gel gel TikToker. Adamlarla kavga etme buraya gel. <laughs> Adama diyor sus lan diyor. Abi Yalova'da senle ben ünlü olduk ama beni geçemezsin ben sana söyleyeyim. Sana şimdi bana yayına bak.
Kadir. Tamam da.
Tamam sen niye çıkaramıyorsun onları abi? Değil misiniz?
Abi ben çıkarıyorum.
Öne doğru yaklaşsanıza.
Abi muhabiriz de biz.
Devamlı gidiyor. Devamlı gidiyor. Ben çıkarıyorum devamlı gidiyor. Bunlar nereye gidiyor?
Abi baksana daha çok
Biz muhabiriz aslında.
Bu artıyor bunlar. Kim artıyor bunlar? Ben anlamıyorum ya.
Tam merkezde konuş. Ne var yani? Elleme.
Abi 100 kişi var. Hangisi konuşuyor?
Fark etmiyor, hepsiyle konuş.
Yayın kasıyor abi.
Aslı Kadir amcamı arasana bir. Beni arıyor. Diyor ki adliyede ne yapıyorsun diyor. Canlı yayında önüne gidiyor. Ara ara de ki şeye geldik de desteğe geldik de iş görüşmesine de. <laughs>
Kadir, gitsene şuradan yana, az yana doğru git.
Ya ben buna şüpheliyim hala geliyor bunlar ya.
Öne geçsene. Bravo, geliyor.
Evet geldi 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 gelmekte olan. Katil Tuğyan.
Mustafa gitti be.
Şimdi gördün mü beni?
Arkadaşlar karşıya geçin. Polisleri zorla bırakmayın lütfen ya.
Olmayacak sana, sabahlar olmayacak sana.
Bravo. Helal olsun abla, helal olsun. Helal olsun abla.
Olmayacak sana. İçimizi yaktın, içimizi. Yüreğimiz yandı, yüreğimiz. 76 gün uyumadık, uyumadık. 76 gün uyumadık.
Uyumadık.
Kadir sen de bağır Kadir.
Biz nasıl uyudun sen, nasıl?
Bağırıyor bak ben de bağırıyorum. Hem bağırıyorum hem kaçıyorum.
Alkol aldın içtin, alkol. Elin adamlarını masasında alkol içtin.
Helal olsun abla.
Helal olsun. Helal olsun abla. Helal olsun. Koymayacağız. Sizin gibi kadınları istemiyoruz. Şantajlarla, montajlarla yaşıyorsunuz bu hayatta. Emek mi verdiniz? Gül gibi sokaklarda, alkol masalarında gitti de sizi besledi büyüttü be. Sizi besledi büyüttü be. O ana sizi besledi büyüttü. Size koymayacağız bunu, koymayacağız.
Helal olsun ablam.
Koymayacağız.
Ağzına yandım. Helal olsun. Kaçın buradan kaçın. Karı, karı delirdi.
O içki
Ya bırak be ya.
İyi sorma. Neredesin sen? İyi tamam bakalım hadi.
Arkadaşlar yayını takip alın. Yayını takip alın arkadaşlar. Aradın mı amcamı?
Amcamı aramadım ki, herkes bana yazıyor.
Kadir amcamı.
Bizi görmüşler, herkes bana
He.
Yukarıyı çeksene.
yazıyor.
Orası mı?
He, orada mahkemesi var ya.
Evet arkadaşlar mahkemesinin olduğu yer.
Nöbetçi mahkeme.
Nöbetçi mahkeme şurada görülüyor şu anda. Tuğyan suçsuz, bok suçsuz, ne suçsuzu. Yayını takip alın, yayını takip alın. Yayını takip alın. Yayını takip alın arkadaşlar.
Evet, adliyedeyiz amca.
Ne oldu? Neredesin? Çık abla.
Katil Tuğyan! Katil Tuğyan! Katil Tuğyan! Abi seni yormam ben. Abi geri çıkalım abi. Abi geri çıkalım bak. Emniyet mensuplarını yormayın abim. Bu abla alkol içmiş fazla içmiş galiba. He.
Tamam sen de amca.
Abi öteki muhabir içeride. İçeri alırlar abi onu. O TikTok fenomenlerini içeri alıyorlarmış. İçeri alırlar onu.
Mustafa abi. Mustafa abi kaybettik. Mustafa. Ya sen neredesin?